Bu ekonomik sıkıntıları neye bağlıyor? Şu anda bir vatandaş olarak bu ekonomik sıkıntıları.
Ben Afyon'dan geldim. İsmim Hasan, soyisim Kutluay. Kendim proje mimarıyım. Özel sektöründeyim. Atatürk Üniversitesi'nden mezun oldum.
Tamam.
Erzurum'da. Evliyim. Eşim Ispartalı. Bu arada eşime de selam gönderiyorum. Sevgi Hanım. O da Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan memnun. Aslen Batmanlıyım. Anne babam şehit oldu. Ekonomi olarak şu an biliyorsunuz ekonomi olarak gayet iyi geçiyor.
He?
Türkiye olarak Türk bayrağımız olarak Türk vatan ve birlik ve beraberlik içerisinde olarak ekonomi durumumuz gayet iyi gidiyor.
Abi bir şey söyleyeyim.
Tabii evet.
Abi iyi derken neden konuşuyorsun? İyi derken yani ekonomimiz iyi derken neden?
Ben o konuya da gelirim. Eğer izin verirsen
Hayır abi, ekonomi şu anda değil. Ekonomi gerçekten şu anda
ekonomiye gelirim, gelirim.
Değil mi değil mi?
1 litre bakın abi. Bakın abi.
Gelirim, bir sözümü bitirebilme şansımı bir bitireyim.
1 litre 2 euro estağfurullah abi. Bir şey
Hiç konuşmadım.
Konuşuyoruz, konuşuyoruz.
Konuşuyoruz.
1 litre süt 16 lira olmuşsa bakın bir ülkede bakın döviz bürosu, döviz bürosu, bakın döviz bürosu.
Tamam, ben oraya da geleceğim. Şimdi oraya da geleceğim. Bir izin verseniz, bir izin verseniz ya da siz konuşun, ben konuşmayayım.
Evet abi. Yok yok abi, ekonomimiz iyi derken yani bir şey yapıyor.
Şimdi ekonomi olarak diyorlar, şimdi ben Ecevit iyiyiz.
İyiyiz, niye iyiyiz?
İyi diyerken şu açıdayız.
Değil.
Yani bir baksanız, yani eskiden ekonomi diyorsunuz ya, şu an ekonomi gayet iyi gidiyor. Eskiden bir insan 18 yaşı geçtiği zaman bir faturalı hat telefon adına almıyordu.
Alamıyoruz.
Doğru mu? Babanın adına elektrik su abone oldu. Babam bir rıza verseydi senden alıyor. Şu an o çocuk gidiyor nüfusa, aile kayıt önüne getiriyor, faturalı hat alıyor, kredi kartını çıkartıyor, banka kredi çekiyor, babamda gizli her şey yapıyor. Bu ekonomidir. Aslında bunu güzel düşünmemiz lazım. Ama bakıyoruz zam gelmiyor. Zam normaldir.
Olmazsa da canımız sağ olsun.
Almanya'ya git, ben 18 tane ülke gezdim. Uluslararası Genel Başkanı da yaptım. 18 tane ülkeye gezdim. Türkiye gibi bir yaşam yok. Normaldir, doğaldır. Her şey bakıyorsunuz zam, bu normaldir. Yarın öbür gün ineceğini ne malum göreceğiz. Ya başta inecek.
Sabretmemiz lazım.
Tabii canım, biz sabretmem, biz birbirimize sahip çıkacağız. Yani burada hepimiz biliyoruz.
Ya bu geçici günler diyor.
Tabii canım, geçici, kalıcı günler değil ki. Bu geçicidir. Bu geçici. Kardeşimiz ataması diyor. Ataması bir çalışırsa, bir çalışmanı yaparsa, bir faks çekerse Ankara, Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu'na faks çekerse ataması anında olur. Mağduriyetini göz önünde bulundurması lazım.
Abi olmuyor. Abi olmuyor. Olmuyor. Bak benim abim, bak benim abim ilahiyat mezunu.
Neden olmuyor? Konuşuyoruz. Ben proje mimarıyım.
Benim
Ben niye Çevre Şehircilik Bakanlık'ta 5 yıl çalıştım.
abim, benim abim, benim abim.